Aa, siz de mi buradaydınız?
Son yaptıklarını unutmadım.
O sadece rol gereğiydi canım.
Merak etme, ayrıldık.
Ay ne üzücü, o zaman sen buraya kız bulmaya geldin.
Beni yanlış tanımışsın orospu.
Ne diyorsun be sen?
Pişt beyefendi, lütfen Sude Hanım'a karşı saygı olunuz.
Sen ne diyorsun be?
Eğer saygılı olmazsan kötü olur.
Sen bu kadını tanımıyorsun. İlişkimiz olmamasına rağmen karımın önünde beni öptü dudaktan.
Öyle mi?
Yeter, sizi dinleyemeyeceğim.
Görüşmemek üzere.
Çok gıcık valaya. Anne, her gün onun yüzünü görmekten bıktım.
Ne yapacaksın?
Artık işten ayrılmam, kaba davranıp duruyor.
Ne saçmalama Sude.
Anne, başka çarem yok, izninle uyuyacağım. Benim depresyon hirkem neredeymiş? Benim neden sevgilim yok ya? Of, bu durumu düşünmek lazım.
Ah kızım, sen uyumadın mı?
Ben işe gideyim.
Bu halinle mi gideceksin, giyin önce?
Son kez işe gidiyorum.
Görüşürüz o zaman.
Anne, takma kafana, ben yeni iş bulurum.
Görüşürüz.
Aa, aynı giyinmişiz, şimdi de özenmeye mi başladın?
Aklıma bile gelmedin, ben buraya istifa etmek için geldim.
Ne?
Şimdi gidiyorum sanırım, son kez buraya geldim.
Benim yüzümden mi?
Hayır.
Gitme.